Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli atıştırmalık tarifiyle geldim. Rulo pizzalar yapacağız bugün sizlerle. Milföy hamurundan çok kolay, şipşak, son derece lezzetli bu tarifimi kaçırmayın derim. Ve sizleri daha fazla bekletmeden buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle iç harcını hazırlıyorum. Bunun için 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu ketçap, birazcık su ile açıyorum ve baharat olarak da kekik ve birazcık pul biber ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Bir miktar su ilavesi yaptım dediğim gibi salçayı güzelce açmak için işte bu kıvamda olması yeterli. Şimdi bir kase minik minik doğradığım sosisleri ilave ediyorum. Aynı şekilde bir kase dolusu sucukları da ilave ediyorum ve bir kase rendelenmiş kaşar peyniri de ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet, iyice bütün malzemeleri birbirine yediriyorum. 5 tane milföy hamurum var. Oda sıcaklığında beklettim ve güzelce merdane yardımı ile hafifçe açıyorum. Bu şekilde, bu büyüklükte kenarlarından daha çok enine doğru açıyorum. Çünkü rulo yapacağımız için biraz daha geniş olmalı. Bu büyüklükte olması yeterli. Şimdi iç harcımdan alıyorum. Milföy hamuruma yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi rulo halinde saracağım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde rulolar yapıp bir kenara kaldırıyorum. Tekrar göstereyim size. Merdane ile açıyorum. Şöyle yanlarından da iyice açtırıyorum. Ve deminki gibi iç harcımdan içine koyuyorum. İç harcının içerisine biber, zeytin, kırmızı, yeşil biber, mısır, dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Deminki gibi rulo şeklinde 5 tane milföy hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Şimdi donması için 10 dakikalığına buzluğa kaldırıyorum. Rahat, daha düzgün kesebilmem için. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kesildi. 1 santim yani bir parmak kalınlığında kesiyorum milföylerimi. Gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini dilimleyeceğim.
Yağlı kağıt serili fırın tepsime hepsini dizdim. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında 20-25 dakika kadar pişireceğim bu şekilde kızarana kadar. Artık servis tabağıma da hazırladım ve gerçekten tadı çok güzel. Çay saatinizde canınız istediğinde kahvaltınızda hazırlayıp tüketebileceğiniz enfes bir lezzet bence. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa bal şeker olsun. Videomu buraya kadar izleyip beğenmeyi unutmayın lütfen. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.